Peki bizim muhakeme yeteneğimizi ve gücümüzü etkiler mi, değiştirir mi işitme kaybı?
Mesela e, sen de mesela hayatın boyunca çok konuşma üzerine yaşayan bir insansın. Ben de öyle. E, mesela bunun bazen önemini ve bize yaptığı şeyi çok fark etmeyebiliyoruz. İnsan gerçekten sözel olarak düşünen bir varlık. Söz de sesten geliyor genel itibariyle. Ve etrafımızdan aldığımız bütün bilgiler, duyumlar, sohbet, muhabbette birbirimize aktardığımız veriler aslında bu kanaldan geliyor. Ve şimdi burası azalmaya başladı. Biraz önce dedim ya, kullan ya da kaybet sistemi. Beynin genel olarak performansındaki bir düşüş, beynin ön kısmını da artık tabiri caizse bir tembelliğe itiyor zamanla. Ama bu tabii bugün işitme kaybı yaşadım, önümüzdeki hafta olmuyor. Yıllar boyunca biriken bir süreç. Ve bir süre sonra artık bu iletişimsizlikten kaynaklanan, e, uyaran azlığından kaynaklanan içsel sıkıntı, motivasyon bozukluğu vesaire gibi birçok faktörü ekle üst üste bir süre sonra depresyon benzeri bir durum da ortaya çıkarıyor sıklıkla bu.